Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncularımız Birce ve İbrahim'den çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.